Ya musun dostlarım ve sefalar getirdiniz. Bugün iki senelik Minecraft videomu oynayacağım. Ve ayrıca bugün ölürsem aynı anda bir tane yapı yapacağım acaba. Nasıl olacak? Hadi bakalım nasıl olacak. Şakasız bu arada gerçekten. Açıklamada neler yaptığımızı ben size ayrıntılı ayrıntılı yazacağım. Şimdiden iyi seyirler. Hey, bu videoda gördüğünüz hiçbir şey denemeyin. Yoksa bu gördüğünüz şeyler profesyonel gerçekler tarafından gerçekleştirilecektir. İyi seyirler. Eğer bu videoyu like atarsan hayatın her zaman rezil geçsin dostum. Arka plan şarkısını koyamadım. Edit programı yoktu da bir gün indiririm inşallah. Oyun kasıyor arkadaşlar ilk önce. Ben çıktım. Game of ayıp. Bakın şöyle işte burada. Ay, şurada bir tane Steve var. Şurada çelik var bir tane, onu yanına götüreceğim. Neyse. Bu arada arkada sempatiko dinliyorum. Sesi gelir mi acaba? Bakın şöyle. Çıkabilsek işte. O burada ama şöyle. Şuralarında kalp için şalterler falan var. Öyle yarın okul yok. Öğretmenler seminere falan gidiyormuş. <laughs> Arkadaşlar kaç yapı yapacaktım? Üç yapı mıydı? Neyse ben size şimdi yapılarımı tanıtacağım zaten. İlk ikisini tanıttım. Şurada balon gibi bir şey var saçma sapan. Yapamadım da zaten, boşver. Ya arkadaşlar iki senelik zaten server'ı. O yüzden bu kadar fazla olması normal mi sizce? Bakın. Villa. Bakın villa, villa yapmış. Ne? İlk defa ana. Bu ne? İlk defa mana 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 bıktım. Neresi be ora?
Arkadaşlar şimdi ben size şeyleri göstereyim. Ee, kaynak paketleri göstereyim. Dramatic Skies artı demo artı bir nokta dört zip. Zip pardon. Fresh Animations V bir nokta altı zip. Default. Bu zaten mod değil. Round Trees altı nokta sıfır bir bir on çizgi değerliymiş. Bear Bonus. Prop Number Art, Art boş ver bunu. Ve Better X-Ray arkadaşlar, bu X-Ray. Bu bu modları gösteren şey işte, boş ver. Arkadaşlar şimdi Nether'a gireceğim, ne olacak? Nether'ım çok garip benim. Yani modu kullanınca hep böyle oluyor zaten. <gasps> Ama ateş direnci içmiştim Allah'tan. Ulan nasıl çıkacağım ben buradan? Şuradan çıkayım bari. Neyse şimdi şuraya gitmemiz lazım bizim. İçi böyle görünüyor yani. Aa. Şimdi oraya gitmek de var. Ama benim netherite kazma var Allah'tan. Azıcık blok basacağım. Düşeceğim zannet. Sempatiko abi bağırma ya. Ya git be.
<gasps> Hayır. Sözümüzü tutacağız. Üç tane yapımızı yapacağız. Dur nedir yapacağım? Şaka. Ha bu arada bakın. Şunu göstereyim. Şu an yumurtu. Dur I P söyleyeyim. I P neymiş? Bir dakika arkadaşlar, sunucu I P slash key. Dur söyleyeyim. O altı üç üç dört beş Mortal altı yüz otuz üç kırk beş Mortal Reis altı yüz otuz üç kırk beş gelirsin artık. Oo hayır göstermem. Sempatiko'ya meydan okudu. Heh, bu arada saat kulesi. Dur. Dur oraya end'den şu. Arkadaşlar hep yarım şimdi kaç saattir arıyordum ben şeyi. Ee, evde bulamadım, o yüzden gidiyoruz. Burada Enderman farmım var bu arada. Ha farmı bilmiyorum ama şuraya bir tane ev gibi bir şey yapacağım. Durun be. Ya bir durun be. Öf. Allah'ım yarabbim. Allah kahretmesin. Heh.
Size nedir göstereceğim diye ceza yedim ama. Ay. O değil de ne on dakika oldu? Size bir şey söyleyeyim, bana bir dakika gibi geldi bu anlar. Arkadaşlar bu arada altı yüz otuz üç kırk beş portundan oluşuyor. Gelmek isteyenler gelsin yani. bir nokta altı nokta beş, on altı nokta beş pardon. Şu blokları kazıyım. Arkadaşlar siz görüyor musunuz bilmiyorum ama şimdi zaten çıksak şey olacak. Direkt videoyu kapatacağım. Arkadaşlar siz geçebilirsiniz. O beş dakika falan sürer zaten. O beş dakikayı geçebilirsiniz yani. Arkadaşlar lütfen iki yüz abone olalım. Lütfen abone olun, like atın. Her gün en az bir tane video atmaya çalışıyorum sizin için. Lütfen arkadaşlar. Lütfen şu garibana abone olun arkadaşlar. Lütfen. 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 Abarttım galiba. Play'de de yaptım. Ay. Arkadaşlar bizim evde şu anda bir tane turşu var. Şu kabın mı? İşte ne bileyim babaannemin turşusu falan mı arkadaş? İki dilim yedim. Akşam akşam karnım ağrıdı ya. Mortal Reis lütfen videoyu izle. Okulda söylemiştim zaten sana. Portu da yazdım ben. Yarın on iki gibi gireriz belki, bilmiyorum. Sonuçta zaten yarın okul yok zaten. Ve bizim için seminer var öğretmenim. Yani yatırmayacakmış okula. Arkadaşım da gitmeyecek zaten. Ne kadar? O bir dakika, bistek falan olup olmadığını görelim burada.
Önlemler alınmıştır. Alınmamıştır gerçi. Ama önceden hazır olsaydım belki daha iyi olabilirdi. Sempatiko geliyor şu anda, ben şu anda kulaklıktan dinliyorum onu da. Duasını okuyor. O, o gitti galiba. Arkadaşlar kendimden ne sempatikoyu söylüyorum şu anda. Oo, duygusal müzik falan değilmiş. Şöyle macera dolu yaratıcı müzikler oluyor onlar işte. Arkadaşlar gerçek Minecraft değil bu arada. TLauncher. Bence indirin arkadaşlar yani. Gidip de Minecraft'a para vermeyin bence. Gelin TLauncher'ı yükleyin beleşe. En fazla yarım saat bir saat falan sürer inmesi. <clears throat> Orada mod falan da yükleyebiliyoruz zaten. Ben ilk moduma yüklemek için kim bilir kaç saat uğraştım. Şu iki senelik serverım var ya. Yani geçinirse çok üzülürüm. Sempatik aslanları. Oh şimdi. Oh müzik geldi. Ve çok kötü hissediyor kendini. Heh, öyle yapıyor. Sempatikonun yerinde olmak istemezdim aga. Adam videonun başını şey yaptı bak. Tuvalete gitmiş. Ee, adam adamın sifonu çekmiyor birader. Gösterdi bize. Sifonun olması gereken yerde sifon yok. Yok yani. Gitmiş. Öyle garipti yani videonun başı bile. Bu arada Sempatiko'ya abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bana da abone olun. Bir yandan yani. Lütfen. iki yüz abone olmak çok istiyorum. Ama oğlum size bir tane adaletsizlik söyleyeyim mi? Allah kahretmesin. Şu Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım iki taneye çıktı ya. Uyuyacağım ben. Sabah mı akşam mı? Sabah. Yok.
İki stack daha kasayım biter sonra herhalde. Ama arkadaşlar iki tane oldu ya. Ama bu yüz yetmiş birinci videom ve yüz seksen iki tane abonem var. Sizce adalet. Yani böyle Türk YouTuber'lar var evet ama yani nasıl olacağını ben de bilmiyorum. Sonuçta kanal bir senelik daha. Yani pek, pek emin değilim ben nasıl olacağını yani. Ama çok kötü oldu ya. Bu arada arkadaşlar barışçıl falan değil, bakın normal o da kilitlenmiş. Şöyle. Garip görünüyor değil mi? Hmm. Evet, sempatiko şu anda lavaboya gidiyor. Heh, bakın istediğim şeye dönüşebiliyor. Ender ejderhasına dönüşeceğim. Sizin kralınız. Olsun.